Baylar selam, ben Doktor Redpill. Mikrofonumuzu kontrol edelim. Evet, şimdi arabadan birkaç tane video çekeyim istedim. Şu anda Amerika'dayım. Arabamı da özlemişim bu arada. Arada bir gelip bu bebişi kullanmak güzel oluyor. Şimdi Instagram'dan gelen sorulardan bir kısmını cevaplamak istiyorum. Kısa soruları alacağız. Clips kanalımız için veya Shorts kanalı diyelim daha doğrusu. <clears throat> Tabii kadın izleyenleri de cevaplıyoruz mutlaka. Bu arada pek çok kadın izleyenimiz var. Desteklerinden dolayı, kanalı izlediklerinden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Kanalımız erkek kanalı genel anlamda mutlaka. Ancak tabii <clears throat> toplumda bir arada huzurlu bir şekilde yaşamak için o aşkı, mutluluğu, pembe panjurlu evi bulabilmek için iki tarafa da yol göstermem gerektiğini hissediyorum. Şimdi bir tane kadın izleyenimiz hatta bize mesajları atmış, yani şeyin mesajını, ekran görüntüsü atmış bize. Erkek arkadaşıyla bir yazışmasının mesajını. Konu olarak hangi konuda mesajlaştığını yazmayacağım, söylemeyeceğim ama kavramsal olarak anlatacağım. Erkek arkadaşı bizim kanalı izliyor. Bazı şeyler öğreniyor kanaldan, kendini geliştiriyor veya bazı şeyler anlıyor ve kız arkadaşına diyor ki Doktor Redpill böyle böyle dedi, ben de böyle böyle yapacağım, ona göre filan tarzında. Kadın da cevap veriyor, yani bu böyle diyor ama yani niye böyle yapıyorsun filan tarzında bir konuşma için, ama o da izliyor sonuçta kanalı. Bize ekran görüntüsünü atmış ve demiş ki yani bu normal mi demiş, bu normal bir davranış mı, böyle mi yapılması gerekiyor filan diye soru sormak amaçlı atıyor. Anlaşamadıkları bir konu var. Ne olduğu çok önemli değil. Kavram olarak anlatıyorum. Şimdi hem tabii kadınlara hem erkeklere sesleneceğim burada. Kanalı izliyorsunuz. Kendinizi geliştirmeye çalışıyorsunuz ama bazen çok az bir eğitimle yola çıkmaya çalışıyorsunuz. Bu ne demek? Yani ben işte azıcık araba kullanmayı birazcık öğrendim. Şimdi asfalt olmayan yerde bile Sahra çölünde benzin olmadan araba kullanabilirim. Hatta lastik yok ama yine de lastikler olmadan yola çıkabilirim. 400 bin kilometre giderim. Modelinde yaklaşırsanız olaya çok kısa bir eğitimle veya kendinizi çok hazır hissederken daha kötüsü problem olacaktır. Tamam mı? Bu özellikle Rollo Tomassi de buna değiniyor.
Children with Dynamite diye geçer bu. Bak bir kavram var. Bu konu hakkında hatta bir chapter var. Children with Dynamite. Ben bunu anlattım. Üyeler kanalımızda bu video var. Oradan dinleyebilirsiniz ayrıntılarını ama genel olarak şu. Kırmızı hap öğretisini veya bilgisini veya kadın erkek dinamiklerini birazcık anlıyorsunuz. Birazcık. Sadece erkeklere sesleniyorum. Evet, erkeklere de kızarım. Kendi işinize geldiği kadarıyla ve yanlış bir şekilde uygulamaya çalışıyorsunuz. Tamam. Bu sadece bilgiyi almak değil, gerçek anlamda öğrenip uygulamayı gerektiren bir olaydır. Kırmızı hap. Tamam mı? Zaman içinde, tecrübeyle, denemeyle, yanılmayla, tabii mutlaka hata yapacaksınız. Olabilir. Büyük hatalar yapmayın. Kendinize, karşınızdaki insana zarar vermeden hareket etmeniz lazım. Etik olarak hareket etmeniz lazım. Tamam mı? Fakat ben size bu bilgiyi verdiğim zaman daha kötü ilişkilere girmeye başlıyorsunuz. Ben öğrendim artık her şeyi. İki yönde de olabiliyor bu daha kötü ilişkiler. Birlikte olduğunuz insana yanlış bir şekilde baskı uygulayabilirsiniz. Sonuç hüsranla sonuçlanabilir. Evet, yani haklı olsanız bile haksız duruma düşebilirsiniz. İki, hayır ben kırmızı hapı öğrendim, hayatımın aşkını bulmaya gidiyorum ve bulduktan sonra çok iyi bir ilişki kuracağım diye yanlış evlilikler veya birliktelikler yapabilirsiniz. Bu kavramın adı Children with Dynamite kavramı. Yani çocuğun eline sanki dinamit vermişsin gibi. Bir bilgi veriyorsun çocuğun eline ama çocuğa veriyorsun. Yani çocuğa dolu bir silah vermişsin gibi. Ne yapacağını bilmiyor. Sağa sola sıkmaya çalışıyor. Tamam, kontrol yok çünkü. Şimdi böyle olduğu zaman ben doğru yoldayım, doğruyu yapıyorum filan tarzında. Tabii ki ben sana doğruyu gösteriyorum. Ama şu söylediğim de doğru. Sana doğruyu gösterdiğim zaman bir kısmını, işine gelen tarafını, hayır ben bu kısmını alacağım diye o doğru değil. Eksik bir doğru olduğu zaman o doğru olmaz. Eksik olduğu zaman doğru olmaz. Tam olması lazım bilginin. Ancak o zaman doğruları tam olarak uygulayabilirsin. Yoksa uygulayamazsın. Eksik bilgiyle, eksik donanımla yola çıkamazsın. Azıcık tamam uçağı uçuruyoruz. Tam kaldırmasını biliyorum uçağı. Harika, bu kolu çekince kalkıyor filan. İndirmesini tam öğrenmedik ama zaten <laughs> motoru kapatınca emin ol inecektir o uçak. Bir şekilde. Ama buna benziyor. Bu arada <laughs> tripodu getirmeyi unutmuşum Türkiye'den. Böyle biraz depremsel bir tripodla çalışıyorum. <laughs> Arabadaki tripod <laughs> yapışmış artık arabaya. Camla bütünleşmiş. Çıkaramadım da, tamam mı? Acayip bir şey. Herhalde yeni bir tripod alacağım. Şuraya koyayım diye. Geç canım, sen geç. Abicim sen Yani <laughs> İstanbul'da da kullanmıyorsun gerçi ama normal hızla gidiyorum koçum benim. Burada adamı öttürürler yani hızla gidersen. <laughs> Tamam mı? Eyalet kanunları gereği. Öyle diyorlar ya filmlerde filan. Neyse. Onun için bak, bilgiyi aldığın zaman tamamen alman lazım. Yanlış aldığın zaman evde uçağı kaldırırsın. Harika, efsane. Otomatik pilota da belki bağlarsın. Arkada böyle güzel kahve servisi de olabilir. İşte Pegasus'ta vermiyorlar gerçi falan ama ben pek Pegasus'ta zaten bilmiyorum. Ama indiremezsin uçağı. <laughs> Yani iner ama kötü bir şekilde iner. Şimdi kız şöyle, kız mesaj atmış bize. Benim erkek arkadaşım böyle böyle yazdı. Bu haklı mı, nasıl bir yaklaşım? Şimdi onun için çekiyorum. Hatta soru da yeni geldi. Erkek arkadaşın debeleniyor bir şekilde. Bir şekilde kendi işine göre yorumluyor ve büyük ihtimalle zaten çerçevesi olmadığı için ilişkinin içinde sana öğreterek, kırmızı hapı öğreterek çerçeveyi sağlamaya çalışıyor. Bakın arkadaşlar, en önemli şeylerden bir tanesi bu. Çerçeveyi öğreterek sağlayamazsınız. Çerçeveyi yaşayarak sağlayabilirsiniz. Ve zaten ilişkiye girerken o çerçeveye hazır olmanız lazım. Ve size şöyle de söyleyeyim. Mesela şimdi genç arkadaşlara sesleniyorum. Bir ilişkinin içindesinizdir şu anda. İyi gitmiyordur. Kırmızı hapı almışsınızdır. %95'iniz de o ilişki zaten sürmeyecek. Yaramayacak yani. Bir sonraki ilişkinizde o kırmızı hap geçerliliği olacaktır artık. Çünkü didişmeyle sonuçlanacak. Kadın tabii ki sana isyan edecek yani. Ulan sen böyle değildin modeli. Evet böyle değildim, değiştim. Ama kadın o değişmeye karşı rezistans gösterebilir. Ve gösterecektir de ve ayrılıkla sonuçlanacak. Olabilir. Tabii herkes kendi yoluna gider. Bundan sonraki ilişkinde o zaman o kırmızı hapı gerçekten uygulamaya başlaman lazım. Ama ona başlarken de Children with Dynamite modeli değil yani. Tamam ben bu sefer hazırım, bu sefer çok iyi giriyorum falan. Ondan sonra giriyorsunuz olaya. Pek çoğunuz zaten alfadan beta'ya dönüşüyorsunuz. Kendinizi alfa zannederek olaya giriyorsunuz. Çerçeve çok farklı bir kavramdır. Tamam. Şimdi kızın dediği haklı mı? Kısmen haklı. Yani sana eğitim vermeye çalışıyor ama benim anlattıklarım üzerinden bak işte ne bileyim Gözde, Merve. Bak Doktor Redpill böyle dedi. Sen de dinliyorsun. Tamam haklı, kız da hak veriyor bize, doğru. İşte böyle yapacakmışım ben. Böyle yapacağız artık bundan sonra. Böyle olmaz. Yani ilişki dinamikleri böyle olmaz. Yumuşak bir şekilde ilerlemeli ilişkiler. Erkek de kadın da kendini rahat hissetmeli. Böyle dikte ettirerek olmaz. Ultimatomlarla olmaz.
Tamam mı? Yumuşak bir şekilde zamana verin. Hayır benim acelem var. Ben aldım kırmızı hapı. Hatta videoyu bitirmedim bile. Bir saatlik videonun 25 dakikası yetti bana. Süper. Hatta shorts izledim. Hatta shorts değil, böyle o bir dakikalıklar var ya, onları izledim. Tamamdır. Acelem var. Hemen Merve. Hadi değiştiriyoruz artık. Kırmızı hapız biz. Bu şekilde olmaz arkadaşlar. Hayatta her şey zaman gerektirir. Büyük sistemler kurarken, kalıcı sistemler kurarken ne olursa olsun işiniz, hayatınız, ilişkiniz her zaman zaman ve emek. Zaman ve emekle kazandığınız şey kaybolması daha güçtür. İyi bir şey yani. Yıkılması. Bak Roma İmparatorluğu. Herifler yapmışlar. Severim Roma İmparatorluğu. Sevdiğim imparatorluklardan bir tanesidir. Henüz Çin İmparatorluğu'yla daha tanışmadım. Oralara gidemedik ama gideceğiz inşallah. İnşallah önümüzdeki zamanlarda geliyor. Ulan ben buradan dönsem ne olur? Hiçbir şey olmaz. Çünkü ışık olmadan da sağa dönüş yasak değil bu eyaletimizde. Kalıcı sistem kurarsan ancak olacaktır. Her türlü ilişkinde. Ama böyle yarım yamalak. Hadi ya bu neye benziyor? Savaşta şuna benziyor. Orduyu denememişsin. Yeni bir asker grubu oluşturmuşsun. Denememişsin adamları. Olsun biz yine de saldıralım falan gibi. Yok oluyor askerlerin. Abi deneyeceksin, tatbikat yapacaksın, yetiştireceksin. Bu şekilde. Hatta sana şöyle söyleyeyim. Sun Tzu'nun savaş sanatından bir alıntı yapayım sana. Çok sevdiğim bir cümledir bu. İngilizcesini söyleyeyim önce. Winning 100 battles in 100 engagements is not the pinnacle of excellence. Subjugating the enemy without fighting is the true pinnacle of excellence der Sun Tzu. Ne demek? Türkçe mealini de açıklayayım bu arada. Diyor ki 1100 tane taarruzda 100 tane muharebe kazanmak başarının ve zaferin en üst noktası değildir der. Savaşmadan düşmanı yok etmek veya işi başarmak diyelim. Başarının en üst noktasıdır der. Zaferin en üst noktasıdır. Bu şekilde. Savaşmaya, didişmeye gerek yok. Yani kadınla olan ilişkinde bir savaşma, bir didişme olarak görmemeniz lazım bunu. Zaten kadınla olan ilişkinizde bir savaşmaya ve bir didişmeye dönüştüğü zaman o ilişki değil. Onun adı, söyledim zaten, savaş. Gerek yok. Kadın erkek ortamının huzur dolu bir ortam olması lazım. Maskülen erkek, lider erkek olaraktan tabii ki çerçeve sana ait olacak ama sen o çerçeveyi <laughs> Şurada da bir striptiz kulübü vardır. Yıllardır. <laughs> Şimdi şu anda mora boyamışlar ya. Feminist striptiz kulübü yapmışlar. Lan dedim bu mor nasıl oluyor? Hep önünden geçerim burada. <laughs> İlginç bir yer. Gitmedim ama. <laughs> Bunda gerçekten gitmedim. Gitsem söylerim. Abi kamyon ne yapıyorsun hacı ya? Lan burada... Lan oğlum siz böyle kullanmazdınız buralarda ya. Ne oldu? <laughs> Bayağı bir toplum değişmiş burada. Striptiz kulüplerinin önünde böyle mor boyalar filan. Böyle kamyonlar, arabaları geçmeye çalışıyor. Eskiden böyle değildi burası. Filan. Ha ne diyordum? Şöyle, sen de sonuç olaraktan erkek olarak o modele gelmen lazım. Ama böyle dikte ederek değil. Hayır ben erkeğim. Bak pasaportumda erkek yazıyor. Benim dediğim olur. Böyle değil. Çerçeve bu şekilde elde tutulmaz. Bak kadın da izliyor sonuçta kanalımızı. Bir şeyler yapmak istiyor. Kendini belki geliştirmek istiyor. Belki senin çerçevene girmek istiyor ama sen de o çerçevesine girilecek erkek olmak zorundasın. Ama dikte ederek değil. Anlaştık mı? <laughs> Baylar bayanlar. Birkaç tane video çekeceğim size. Ben Doktor Redpill.